Aleyna, Nagihan ve Nefise bana geldiler ve şu sözleri söylediler. Fragmanda Acun Ilıcalı bu sözleri söyledi. Bu sözlerin ardından Yunus Emre ise artık ispiyon sezonunun açıldığını söyledi ve ortalık karıştı. Bu dört yarışmacı arasında neler oldu ki ortalık bu denli karıştı. Yunus Emre'nin eşi tekrardan çıldıracak gibi. Aleyna konsey alanında Yunus Emre için şu sözleri söyledi. Yunus Emre'nin siniri gerçekten çok ayrı bir noktada. Bilmiyorum, dışarıda ailesine, kardeşine veya eşine nasıl davranıyor dedi. Bu sözlerin ardından Yunus Emre çıkınca eşime nasıl davrandığımı kendin sorarsın diyerek imalı bir mesaj verdi. Daha sonrasında Nagihan söz aldı ve şimdi burada hiç bilinmeyenleri konuşmak zorundayım. Çünkü bir tarafta Yunus Emre, bir tarafta da Aleyna var. Ben Yunus Emre'yi koruyayım derken bu kızla düşman olmak zorunda kaldım. Aleyna ile olan itişmelerimin, kakışmalarımın asıl sebebi Yunus Emre'nin evliliğiyle bir problem yaşamamasıydı. Yunus Emre hemen Nagihan'ın bu sözlerini bölerek ne diyor ya bu? Orijinal deli bu. Ben burada oyunlara çıkmayan, oyun seçen Nagihan'ı taşımak zorunda mıyım? O yüzden seni hep yazmaya çalışıyorum. Ama bazıları bundan korkuyor. Fragman burada kesildi. Ama bu dörtlü arasında ne olduğu hala bilinmiyor. Bazı söylentilere göre İngiltere ödülünde Aleyna, Nagihan ve Nefise oradaki bir kişiden telefon alarak aileleriyle gizli görüşme gerçekleştirdiler ve yarışma hakkında bilgi aldılar. Daha sonrasında bu üçlü oturarak ailelerinden almış oldukları bilgileri konuştular ve Aleyna bu görüşmeden sonra Yunus Emre'den uzak durma kararı aldı. Dışarıdan nasıl bir bilgi verildiyse Aleyna artık Yunus Emre ile konuşmuyor. Sizlerin de bildiği üzere Aleyna ve Yunus Emre çok yakın bir ikiliydi. Aralarının neden bozulduğu merak konusu oldu. Yeni bölümde hepimiz neler olup bittiğini izleyip göreceğiz. Acaba Nagihan'ın bu konuşmalarından sonra Yunus Emre'nin evliliği, evliliği etkilenecek mi? Yunus Emre'nin eşinden şu anlık bir paylaşım gelmedi.